Arkadaşlar benzerlik sorununda altın bir kural. üç dik varsa kesinlikle benzerlik vardır. Bunu unutmayın. Bakın burada A B ile D C paralel. U kuralından şurası da dik olacak. Şimdi benzerliği gösterelim. Bakın üç tane dikim var. Şimdi şu açıya alfa dedim. Buraya beta dedim. Alfa artı beta bu üçgenden doksan derece. O zaman şurası da alfa olacak. Alfa artı beta doksan olduğu için buraya da ne diyeceğim? Beta diyeceğim. Şimdi arkadaşlar şu üç kök iki, dört kök iki, beş kök iki üçgen oldu. Ee, hemen benzerliği yazalım. Beta'nın karşısında üç kök iki var. Büyük üçgende beta'nın karşısında dokuz kök iki. Dikkat edin, benzerlik oranı bir bölü üç. O zaman alfanın karşısında dört kök iki varsa burada da üç katı on iki kök iki. doksanın karşısında beş kök iki varsa doksanın karşısında on beş kök iki olacak. üç kök ikisi burada olduğu için şuraya ne kalacak arkadaşlar? on iki kök iki. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin, D E ile B C paralel vermiş. Şu paralelden bakın altıya altı oranı karşıda düşünürseniz buraya x derseniz E F'de ne olacak? X olacak. Çünkü altıya altı karşı x'e x olmalı. Şimdi bir paralel daha verilmiş. Bakın dikkat edin. Şöyle, onu da şöyle çizelim. Aynı mantıkla düşünelim şimdi. altıya karşıda ne gitmiş? dört. Yine altıya karşıda ne gitmeli? dört. O zaman iki x'iniz dört arkadaşlar. X buradan iki olacak. A E zaten x eşitti iki diyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada D E ile B C birbirine paralel verilmiş. A B C üçgenin çevresi soruluyor. Şimdi bakın şu açıları alfa alfa dedim. Burada paralellik var. Şurada Z'den burası da alfa. Sonuç itibariyle ikizkenar üçgen oldu. Burası altı. Buraya beta beta dedim. Z'den burası da beta. Yine ikizkenar üçgen var. Burası da altı. A B C üçgeninin çevresi soruluyor değil mi? Şimdi dikkat edin, altıya altı gitmiş. dokuza ne gidecek? dokuz gidecek. Şimdi şuraya x diyelim. Benzerlik yapalım. dokuzun on beşi oranı altının x oranına eşittir. Buradan dokuz x eşittir doksan, x eşittir on diyeceğiz. Bu durumda arkadaşlar A B C üçgenin çevresi on beş artı on beş artı ondan kaç oldu? kırk.